Tadımız tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere tavuklu karnıyarık tarifi vereceğim. Harika oluyor. Karnıyarığı daha önce tavuklu denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum. Öncelikle patlıcanlarımızı bu şekilde alacalı doğrayıp genişçe bir kabın içerisine alıyoruz. Saplarını kopardıktan sonra alacalı bir şekilde soyuyoruz. Orta boy patlıcan kullandım. Kemer patlıcan diyebiliriz. Biraz görmüş olduğunuz gibi etli, kalın. Bu şekilde soyduktan sonra üzerine bolca su ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı kadar da tuz ilave edip bir 15 dakika bu şekilde bekleteceğiz. Patlıcanın acısı varsa suya geçecektir ve daha lezzetli olacaktır. O yüzden bu işlemi yapıyoruz. 15 dakikanın ardından kurulayıp ben kızartacağım. Ama sizler dilerseniz fırınlayabilirsiniz. Böyle fırça yardımıyla üzerine sıvı yağ sürüp fırında yumuşayana kadar da pişirebilirsiniz. Hani daha hafif olsun diyorsanız ama bence gayet güzel oluyor, ağır olmuyor. 15 dakika beklettikten sonra tuzlu suyun içerisinde suyunu süzdüm ve peçete yardımı ile kuruladım tamamen güzelce patlıcanları. Kuruladıktan sonra bolca yağda kızartıyorum görmüş olduğunuz gibi. Mutlaka patlıcanları kurulayın ki etrafa yağ sıçramasın. Görmüş olduğunuz gibi 6 adet patlıcan kullanacağım. Maşa yardımı ile çevire çevire her tarafını eşit miktarda kızartmaya çalışıyorum. Patlıcanlarımı güzelce kızarttım yumuşayana kadar ve pişireceğim borcamın içerisine aldım. Burada 300 gram küçük doğranmış kuşbaşı tavuk göğsü etim var. Tavamı güzelce ısıttıktan sonra tavukları ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. Isınmış tavaya koyarsanız et veya tavuk suyunu içine hapseder. Hepsini salmaz. Bu yüzden daha lezzetli ve güzel olur arkadaşlar. Yine de ne kadar sıcak tavaya atarsanız atın, tavuk kendi suyunu az da olsa salacak. O salmış olduğu suyu tekrar çekene kadar güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Bakın suyunu saldı ve çekiyor şu an. Tamamen suyunu çektikten sonra bir büyük boy kuru soğan yemeklik doğramıştım. Onu ekleyeceğim.
Bir büyük boy kuru soğan yemeklik doğradım, ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve soğanlar ölene kadar kavurmaya devam ediyorum. Ben buzluktan çıkardım. Kıl biber, yeşil biber kullanıyorum. Sizler herhangi dolmalık biber olur, charleston biber olur, kıl biber. 3-4 adet yeşil biber küçük küçük doğrayıp ilave edebilirsiniz. Bu şekilde bir büyük diş sarımsak ince ince doğruyorum içerisine. Görmüş olduğunuz gibi kullanmış olduğum sarımsak bayağı büyük. Küçük boy kullanırsanız böyle 2-3 adet doğrayabilirsiniz. Kavurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası var. Salçaları ilave ettikten sonra salçanın çiğliği çıkana kadar kavuruyoruz. Soğanlarım da görmüş olduğunuz gibi tamamen yumuşadı ve pişmişti. Soğanlar piştikten sonra salçaları ilave ediyoruz.
Burada 2 orta boy domates var. Kabukları soyulmuş ve küp küp doğranmış. Kimyon, toz kırmızı biber ve tuz ilave ediyorum. Ve domates ile de şöyle güzelce pişiriyorum. Domatesler tamamen yumuşayana kadar. Domatesin suyu ile de tavuğumuz çok güzel bir şekilde pişecek. Orta ateşte şöyle biraz, hatta kısa doğru orta ateşte pişmeye bırakalım. Domatesler tamamen yumuşadı. Çok güzel bir şekilde piştiler. Artık en son aşamada böyle yarım demet kadar maydanozu ince ince kıyıyoruz. En son aşamada maydanozu ilave edip ocağın altını kapatıyoruz. O maydanozun çok güzel bir kokusu ve aroması oluyor. Onu kaybetmemek için en son ekliyoruz ve pişirmiyoruz maydanozları arkadaşlar. Bu şekilde tavuklu harcımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımız çok güzel bir şekilde pişti. Yumuşacıklar. 2 tane çatal yardımı ile ortasını açıyorum ve eziyorum. Bazı patlıcanlar bol çekirdekliydi. Eğer sizinkiler de çekirdekli olursa çıkarmanızı tavsiye ederim. Yoksa acı olur. Hazırlamış olduğum tavuklu harcımı bolca patlıcanların içerisine yerleştiriyorum. Bu hazırlamış olduğum harç bir tane daha büyük patlıcanım olsa yeter, doldururmuş yani arkadaşlar. Bu yüzden böyle 7-8 tane bile yapabilirsiniz patlıcanlarınızı. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı doldurdum. Burada 1 yemek kaşığı domates salçası var. 1,5 su bardağı kadar kaynar su ilave ediyorum. Ve şöyle güzelce bir karıştırıp patlıcanların üzerinden geçiriyorum. Önceden fırınımı alt üst ayarda 200 derecede ısıttım. Mutlaka ısınmış olan fırına süreceğiz. Isınmış olan fırında 30 dakika kadar pişireceğiz. 30 dakikadan sonra yemeğimizi fırından çıkartabiliriz. Artık fırında tavuklu karnıyarık tarifimiz hazır. Bu yemeğin aynısını arkadaşlar tencerede de yapabilirsiniz. Fırın şart değil. Aynı işlemi yapın. Tencereye koyun patlıcanlarınızı. Yine suyunu dökün ve kısık ateşte, böyle orta ateşte pişmeye bırakın. Böyle güzelce bir ocakta da yaparsanız yine 20-30 dakika içerisinde pişecektir kıvamlı bir şekilde. Fırında, önceden ısıtılmış fırında 200 derecede 30 dakika pişmesi yeterli. Tekrar söylüyorum.
Yanına en yakışan şehriyeli pirinç pilavı arkadaşlar. Pilavımız hazır, karnıyarığımız hazır. Şimdi tadım zamanı. Gerçekten harika oluyor. İlk kez tavuklu karnıyarığı yediğimde çok şaşırmıştım. Her zaman kıymalı yaparız. Alışılmışın dışında tavuklu yediğimde çok hoşuma gitmişti. Daha önce sizler de denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.